Ünal ailesi olarak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de kavurma yapıyoruz kurban ayının yaklaştığı zamanlarda. Malzemelerimi tanıtıyorum. üç kilo etimiz var. Yarım kilo kadar kuyruk yağımız var. Yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Yarım kilo kuyruk yağını tavamıza ilave ediyoruz. Arkadaşlar kuyruk yağları eriyinceye kadar böyle karıştırmaya devam edeceğiz. Yağını bırakması gerekiyor. Arkadaşlar kuyruk yağımız eridi. Şimdi kızarmış olanları ben içinden alıyorum bu şekilde. Bir tabağa alalım yağını süzdürerek. İsteyen içinde bırakabilir. Ben bırakmıyorum. Bu şekilde alıyorum yağlarını. Bu şekilde yiyebilirsiniz de. Arkadaşlar şimdi buraya üç kilo etimizi ilave ediyoruz. Arkadaşlar bu şekilde kavuruyoruz etimizi. Biraz rengi döndükten sonra kapağını kapatıyoruz. Ara ara karıştıracağız. Tam bir saati geçkin pişmesi gerekiyor kısık ateşte. Rengi dönene kadar biraz böyle karıştıralım. Ondan sonra kapağını örteceğiz. Etimiz biraz da yağlı. Arkadaşlar kapağını kapatıyoruz. Hiç su mu hiçbir şey katmıyoruz. Tuzunu da en sona katacağız. Bu şekilde kaynamaya başlayınca kısık ateşe alıyoruz. Bir buçuk saatte bir saati geçkin pişmesi gerekiyor hemen hemen. Arkadaşlar etimiz rengini döndürdü. Şimdi sulandı biraz. Bu şekilde çekiyorum. Etimiz sulandı.
Ara ara karıştıracağız yine. Yani hiç kapağını açmasak daha güzel olur ama karıştırmak istiyoruz. Kısık ateşe alıyoruz aygazımızı ve kapağını kapatıyoruz. Bir saati geçkin pişiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir buçuk yemek kaşığı tereyağı attık kavurmamıza. Suyunu çekmiş. Bu şekilde. Şimdi tuzunu atıyoruz. Bir yemek kaşığı tuz atıyorum. Az bir şey daha atıyorum. Arkadaşlar böyle karıştıracağız. Yağ eriyene kadar. Bir on dakika daha pişireceğiz. Tuzu işlesin diye. Arkadaşlar yapıp deneyenlere afiyet olsun. Buradan iyi bayramlar diyorum. Kurban bayramınız kutlu olsun.